Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız. Demiştim 10 like gelince atacağım diye ama kıyamadım. En son oyunda bıraktıydım ya. Çok acil bir durum çıktıydı. Video çektiydim, atamamıştım. Ona bir kontrol edeyim diye çıkmıştım oyunda. Bir tane kafa attım, birleşim vardı. Oyuna yeni başladıydım yani. Çünkü yenmiştim. Birazcık leş öldürmeye çalıştım da sadece bir adam görebildim. Başka göremedim. Evet.
Şu
Hemen yüklensin bu. Oyunu ilk yüklediğimde buraya bir saatte gelmişti. Buraya da yavaşça geçmişti. Geriye sarıp sarıp geçiyordu. Ama Allah'tan şimdi sarmadı.
bu şekilde yapılır gömlekleri.
Alkış. Tamam.
Hadi oğlum.
Ne abi?
Bir hesap açacaktı.
Babamın sesi gelebilir. Babamın sesi gelebilir. Özür dilerim.
Hesaba gir abi.
Öyle mi mesela?
Yani he,
Özür dilerim yani babamı fazla duymamaya çalışsınız.
Kime basın?
Telefon değil mi abi bu?
Ben işte
Buraya basıp tut abi.
<laughs> Tamam başladık.
Abi buna basıyorsun.
Gel.
Buna göstereyim mi abi, emin misin?
Nerede?
Mesela alma.
En son dört parmak oynadığımı söylemiştim.
Nasıl gizli ama?
Dört parmak. Dört parmak.
Ha, buradan
Babası tabii.
Tamam da adam neden yok burada?
Neyse boş ver. Kadar
Aa.
başladı.
Yer belli etmem lazım, adamlar gelmiyor çünkü.
Paşanın dünyası var. İleri.
<coughs>
Paşanın dünyası ne abi? Papağan dünyası. Papağan dünyası. Ya da Lego dünyası. O var ya, Lego dünyası var.
Evet. Evet.
Lego'nun evi yapak. Lego'nun evi.
Ya bunlar İngiliz mi nedir? Allah onların belasını.
Kafka'nın evi.
Egemen.
Heh.
İçeri gel saat 2.
Baba bir dakika, video çekiyorum. Babam videoda beni içeriye geldi.
Paşanın dünyası. Güzel abi.
Birazdan gideceğim yani. Ne yapayım?
Paşanın dünyası var Hasan abi. He?
Bunlar ne ya? Bunlar Türkçe mi konuşuyor?
Paşanın dünyası zor.
Hiçbir şey anlamıyorum. Duymuyorum da.
Paşa değil zor. Neyse abi, paşanın dünyası işte.
Arapça mı konuşuyor lan bu? Suriyeli herhalde. Adam gören var mı?
Ne koymuşsun?
Çünkü ben adam görmüyorum.
Parrot.
Çünkü bu oyundaki hiç kimseyi adam saymıyorum.
Grey Parrot.
Evet, short atmıyorum diye bana kızmayın, yakınlarda short da atacağım. Hiç sıkıntı yapmayın.
Masal Grey Parrot.
Minecraft'ta parkur yapmıştım.
Abi altın kafes yap, altın kafes.
Kendi kendine video kesildi.
Ne?
Bir şey yapmadım yani, bay bay falan diyecektim.
Abi.
Uzatacaktım. Uzatamadım maalesef.
Bu korkmuyor abi.
Evet. Nerede olduğumu bilmek isterseniz nerede yaşadığımı, Malatya'da yaşıyorum. Ama neyse boş verin siz hani.
Yapacağım sikerim seni.
Abi niye böyle oldu?
Babam biraz küfür etmiş olabilir.
Nasılsa bak ya.
İnşallah YouTube'da ban yemeyiz.
Yani.
Uyarırım sonra.
Onun yeri şuraya at.
Acaba durdurup dursam mı yoksa sonra çok kötü olacak gibi diyorum.
Bunlar tuz.
Ban yiyeceğiz sonra.
Bunları buraya silkelek de gidelim sen. Ben seni o zaman sigarayı sikeyim.
Ama ya bir dakika, ben uyarıp geliyorum.
Ben soramadım ki.
Videoyu durduracağım. <clears throat> Şuradayken durdurayım. Ah, ah! <coughs>
Egemen içeri gel dedim.
Baba bekle. Durdurmuştum. Sıktılar, öldürdüler ya. Adamlar kaç kişi?
Oğlum dedim.
Beni çağır ya, beni çağır ya.
Benlik yok.
Konuştum. Beni çağır, beni, beni. Hobala, beni çağır.
Onu dök içine bile. Tamam, epey ben ulaşayım.
Beni çağır, beni çağır. Beni çağır.
Abi Instagram hesabı ismi söyleyin hele. Sadece bunun üstüne açacağım. Bunun videolarını yaparım.
Hoa, hoa. Neyse, bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz diyorum.
Tamam, ne olabilir?
Bay bay. Canlarım benim.
Ben bunu şey yapalım.
Muah.
İsim yabancı isim olmaz.
Bana abone olun, like atın. Bakın sizin için o kadar uğraşıyorum ki.
Grey Parrot yazacağım.
Yakında short da atacağım. Sizin için.
Grey Papa.
Her şey sizin için.
Bunların ismi o zaten Grey Parrot.
Bye bye.